Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!
Ata, çeltek, direnişimiz.
Ata, çeltek, direnişimiz. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da kanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da kanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuzda faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. Yurdumuzda faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. Hak savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Hak savaşı veriyoruz emperyalizme karşı.
Diren, Berkin, liseliler seninle. Diren, Berkin, liseliler seninle.
Özgürlük sokakta, genç umut barikatta. Özgürlük sokakta, genç umut barikatta.
Unutmayalım ki altmış sekiz üç aylıydı. Altıncı filoyu denize döken ve onları emperyalistleri denize döken Mahirlerdi, Ulaş, Ulaşlardı. Bugün Mahirleri, Ulaşları burada anmak için toplandık. Ulaş Bardakçı'nın kırk ikinci ölüm yıl dönümünde burada toplanmış bulunmaktayız.
Eylem geçti, savaş vakti yaklaştı. Eylem geçti, eylem geçti, savaş vakti yaklaştı. Al silahı vur beline, emperyalizme karşı. Al silahı vur beline,
emperyalizme karşı.
Devrimler durmaz.
Çelikleri sen mi çıktı?
Devrimciler ölür ama devrimler durmaz sürer. Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş. Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş. Haykırıyor gerillalar, kurtuluşa kadar savaş.
Mahir!
Haykırıyor gerillalar, kurtuluşa kadar savaş. Kurtuluşa kadar savaş! Mahir, Hüseyin, Ulaş! Kurtuluşa kadar savaş! Mahir, Hüseyin, Ulaş! Kurtuluşa kadar savaş!
Fikir kulüplerinden Dev Genç'e, Dev Genç'ten T H K P C'ye uzanan bir devrimci çıkışı örgütleyenlerdendir Ulaş. Mahirler, Hüseyinler, Ulaşlar ve onlar liderdirler, liderler. Devrim savaşında masa başında oturmazlar. Bu savaşta en önde savaşırlar. Ulaş bir öncüdür. Tıpkı Cevahir gibi, Mahir gibi. Bugün biz liseliler olarak Mahirlerden, Cevahirlerden, Ulaşlardan aldığımız onurlu tarihle mücadele ediyoruz. Dev Genç'ten aldığımız güçle liselerimizde emperyalist A K P'nin faşizmine, gericiliğine karşı direniyor ve demokratik lise mücadelemizi büyütüyoruz.
Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş! Mahir, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!